Bir romanda ya da filmde karşımıza çıksaydı kurgu işte ya da hayal gücünün ürünü deyip geçerdik. Oysa onların öyküleri gerçeğin ta kendisi. Gösteri dünyasının ünlülerinin başına gelmezmiş gibi görülen pek çok şey onların başına geldi. İşte eski kocası veya sevgilisi tarafından öldürülen, beklenmedik anda şüpheli trafik kazasına kurban giden, hayranı tarafından öldürülen ünlüler.
Acıların kadınıyım, ben acılar kadınıyım. Pavyonumuzu açtıracaksın değil mi kızım? Açtıracaksın değil mi yavrum?
Siz miydiniz Bergen Hanım? Buyurun.
Önce pazarlığımızı yapalım. Oturmam mı yoksa yatmam mı gerektiğine sonra karar veririz.
Bergen, bir albümüne Garibin Çilesi Mezarda Biter adını vermişti. Kendi acıları da bir türlü peşini bırakmayan kocası tarafından bir yol kenarında kurşunlandığı anda bitti. Asıl adı Belgin Sarılmışer olan ama acıların kadını olarak tanınan Bergen, müzik dünyasının en trajik öykülerinden birinin kahramanı. Kocasından şiddet gördüğü için birçok kez eşinden kaçtı. Ekim bin dokuz yüz seksen ikide İzmir'de çalışırken kocasının azmettirmesiyle yüzüne kezzap atıldı ve bir gözü kör oldu. Son albümünün tanıtım turnesinde on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz u on beş Ağustos'a bağlayan gece Adana Pozantı'da boşandığı eşi tarafından kurşunlanarak öldürüldü.
Çalışacağız diye beni evden aldınız.
Çıkın Banu Hanım. Ne oluyor Tutu? Ha?
Yaklaş.
Sadık, ben çıkıyorum, bu akşamki toplantıya da sen katılır mısın? Yine mi patron? Şey, canım, bazı işlerim var. Lütfen.
Mümtaz Sevinç. Türk tiyatrosunun en sevilen oyuncu ve yönetmenlerinden biriydi Sevinç. Şehnaz Tango ve Sihirli Annem gibi T V dizilerinin sevilen oyuncusu Mümtaz Sevinç, iki bin altı yılında cinayete kurban gitti. Deneyimli aktör aynı evde birlikte yaşadığı sevgilisi Banu Daldır tarafından uykusunda bıçaklanarak öldürüldü.
Sen boş versene o yavşak ağızlara! Sen iyi baksana karşındakine, bana dikenli gül derler. Ben adamı düzeltirim de Ramazan pidesinden farkı kalmaz.
Senin o kiraz dudaklarını yiyeyim ben. Hmm.
Feri Cansel, yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk dört tarihinde Lefkoşa, Kıbrıs'ta doğmuştur. Asıl adı Feriha Cansel'dir. Türk sinemasının bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş sekiz yıllarında yıldızı parlamış bir sinema oyuncusudur. Kariyerinin başlarında daha normal filmlerde şuh kadınları canlandıran Cansel, zamanla B sınıfı erotik filmlerin vazgeçilmez oyuncusu haline geldi. Erkeksi tavırları, küfürlü konuşması ile erotik film klasiği Emmanuelle'ye gönderme yapılarak ona da Kasımpaşalı Emmanuelle lakabı takıldı. Feri Cansel, iki Eylül bin dokuz yüz seksen üç tarihinde İstanbul'da otuz dokuz yaşında iken iki yıldır birlikte yaşadığı Melih Ük tarafından öldürülmüştür. Cenazesi Kıbrıs'a götürülüp Lefkoşa mezarlığında toprağa verildi.
Gel arkadaş olalım, yabancı gibi durma.
Esen Ağam ya da bir döneme damga vurduğu adıyla Esengül. Daha on beş yaşındayken katıldığı bir ses yarışmasında birinci oldu. İstanbul, Ankara ve İzmir'deki bütün büyük gazinolarda as solist olarak çalıştı. Yeraltı dünyasının kabadayıları ile kurduğu ilişkiler yüzünden polis tarafından sürekli izleniyordu. O günlerde bazı silahlı olaylara da adı karıştı. Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuzda çalıştığı gazinoda çıkan bir olayda gazino sahibi ve bir garson öldürüldü. Silahların gölgesinde yaşadı, yeraltı dünyasıyla ilişkileri ve halen esrarını koruyan şüpheli trafik kazasında ölümüyle de hep konuşuldu. Esengül, hayata veda ettiğinde sadece yirmi beş yaşındaydı.
Evet abi, nedir evet. Durum ya, bir, bir yemek yiyelim dedik. Sorun nedir? Nasıl yardımcı olabiliriz size?
Ee, Haluk abi, bu İrem hangi İrem acaba?
Bizim şirkette çalışıyor.
Gitti gidiyor. Abi Selçuk Bey olmaz. Ayıp olur. Otur lütfen. Ee Haluk abi, bu Fenerbahçe'nin hali ne olacak bu sene ya?
Ünlü sunucu Vatan Şaşmaz, yirmi yedi Ağustos iki bin on yedi tarihinde Beşiktaş'taki Conrad Otel'de eski manken Filiz Aker tarafından dört kurşunla sırtından vurularak öldürüldü. Şaşmaz'ı vurduktan sonra intihar eden Filiz Aker'in uzun zamandır Aker'in Şaşmaz'a platonik aşk besleyerek, takıntı haline getirdiği, sürekli Şaşmaz'ı arayarak onu çok sevdiğini ve evlenmek istediğini söylediği belirlendi.
Anne, onun hakkında doğru konuş. O öyle biri değil. Onunla evleneceğim. Evleneceğim onunla. Engel olamayacaksın bana. Engel olamayacaksın. yirmi bin dolar karşılığında Esra'dan boşanmayı kabul ettiğini yaz. Esra mı? Yaz dedim.
İsmail Hakkı Sunat. İstanbul Devlet Tiyatrosu oyuncusu ve oyuncu Deniz Uğur'un eşi olan Sunat, iki bin dört yılında Gelibolu'daki yazlığında öldürüldü. Genç oyuncu, yüksek sesle müzik dinleyen komşusunu uyarınca, komşusu tarafından silahla vurularak öldürüldü. Öldürüldüğünde otuz sekiz yaşındaydı.
Hangisi doğru yol, hangisi doğru cevap göremiyoruz. Aslında işaretler geliyor ama yüreğinizde bir e, soru var ve meleklerim bu konuda ne yapmam lazım, lütfen bana bir yol gösterin diyorsunuz ve arkasından bir kart çekiyorsunuz. Kart çektim ve dileğin oldu kartı çıktı.
Beki İkala Erikli. Meleklerle Yaşamak adlı kitabın yazarı, ofisinin bulunduğu apartmanın kapısında vurularak öldürüldü. Katil zanlısı Sinem Koç, yazarın kitaplarını okuduktan sonra psikolojisinin bozulduğunu belirtti.
Ünlü dans grubu Mezdeke'nin dansçılarından Aynur Kanbur, Fulya'daki evinde tabancayla öldürülmüş halde bulundu. Aynur Kanbur'un vücuduna beş, yüzüne de bir kurşun isabet ettiği öğrenildi. Akşam çöp atmak için çıktığı evinin önünde esrarengiz bir cinayete kurban giden ünlü dansçının katili hala bulunamadı.
Baba biliyorsun, abim öldüğü zaman nikahsızmış. Çocuğu teyzesi nüfusuna almış. Teyzesiyle konuşur, kandırır sana getiririm.
Hemen geliyor.
Çok korkuyorum.
Korkma Hülya. Her şey düzelecek. Niçin onunla evlenmeye kalktın bir türlü anlayamıyorum.
Uğur Güçlü bin dokuz yüz altmış sekiz Ses Dergisi Sinema Artisti yarışmasında birinci olduğunda yirmi altı yaşındaydı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul'da ayrı yaşadığı eşinin tetikçisi tarafından Fatih Otobüs durağının yakınındaki Kilim Pastanesi'nin önünde uğradığı silahlı saldırıda yaşamını kaybetti. Ensesinden iki, bacağından bir kurşunla vurulmuştu.
Beklersin dünya satmış anasını, avradını, ucu kanlı diken olmuş başımdaki yastık benim.
Mesut Aytunca. Silüetler grubunun kurucusu, Türkiye'nin en iyi gitaristlerinden Mesut Aytunca, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kaldığı pansiyonda kadın çorabıyla boğularak öldürüldü. Katili Ali İhsan Özbey ise kısa bir süre sonra, Milliyet Gazetesi'nin usta karikatüristi Bedri Koraman'ın çizdiği robot resimle kısa süre sonra yakalandı.
Çıkışlanın kapısına mail oldum yapısına. Salınak bari yoktur bu dünyada.
T R T ses sanatçısı Hatice Kaçmaz evlilik teklifini reddettiği gerekçesiyle öldürüldü. Genç kadını marketten çıktığı sırada kaçırmak isteyen katil zanlısı, Kaçmaz'ı sokak ortasında dövüp on beş bıçak darbesiyle öldürdü. Katil Orhan Munis'in yargılandığı davada, eylemi tasarlayarak öldürme kapsamına sokmayarak cezada indirime yol açan mahkemenin kararında, sanığın tutku derecesindeki aşırı sevgiden kaynaklı duygusallığın etkisiyle cinayeti işlediği savunuldu. Sabahattin Ali. Kürk Mantolu Madonna ve Kuyucaklı Yusuf gibi birçok eseri kaleme alan yazar ve şair ve gazeteci Sabahattin Ali cinayete kurban giderek aramızdan ayrılan isimlerden biri. Bulgaristan sınırında iki Nisan bin dokuz yüz kırk sekizde Ali Ertekin tarafından sopayla başına defalarca vurularak öldürüldü.